Vay vay vay. Bakın burada kimler varmış timsah kardeşler. Ne haber? Çocuklar. Oy. Ne oluyor ya? Bak sen fazla hırçında. Oy. Ne oluyor ya? Terbiyesiz timsah.
Tüm birimlerin dikkatine. Civarda iki şüpheli kedi görüldü. Hırsızlık vakası olabilir. Gözlerinizi dört açın.
Eyvah Mümtaz abi acele et, polisler peşimizde.
Adımı niye söylüyorsun şapşal kedi? <laughs> Tamam hadi sıvışalım.
İşte orada, işte orada. Fare gördüm, fare gördüm. Ay anam, ay yanlış alarm. Çorapmış bu. Fare değilmiş, çorap. Ay ay popom, ay imdat sıkıştım burada. Sahip. Sahip, sahip sıkıştım burada diyorum. Ay ay az kalsın ölüyordum.
Oy lan Allah belanı vermesin pis herif. Aa baba bu ne ya? <laughs> Bana oyuncak mı aldın? Anam.
Hop ay, gel bakalım komik kuş. Ay ne yapıyorsun ya? Aha. Anne! Aa, seni terbiyesiz kedi. Oy anam ay. Küçücük kuşlara vurmak neymiş görürsün. Oy abla vallahi sen beni yanlış anladın. Ben onları seviyordum ya. Vallahi seviyordum. Ay anam anam oy.
Oy lan o ne lan? Ay Allah lan sahip sahip. Ay lan ağaç beni yemeye çalışıyor. Lan ağaç beni yiyecek, çabuk kurtarın beni. Ay, lan başlarım yılbaşınıza da çamınıza da. Lan oğlum vallahi yiyecek beni. Ay. Oh, bu ne ya? Resmen ağaç saldırdı bana. Ya ne diyorsunuz anlamıyorum ki. Ya ne gülüyorsun ya, Allah Allah, bırak beni ya. Bırak vallahi ya, gülüyorsun bir de ya, ayıp ya.
Yuhu, oho, yaşasın top, top oynayacağız beden dersi, bayılırım beden dersine, hop hop ya yaşasın top top yaşasın ha. Ay, ne yapıyorum ben, Allah'ım kafayı yedim herhalde, delirdim ben. Oy.
Ya şurada ne var bir türlü anlayamadım ya.
Minnoş.
Oy lan ödüm patladı be.
Bana ne ya, bana ne, banyo yapmak istemiyorum, ben banyo yapmak istemiyorum. Ha, ama eğlenceli, evet çok güzel. Ha, yüzüyorum, gerçekten yüzüyorum. Ha, biz kediler doğuştan çok iyi yüzücüyüzdür.
Hey baba ben yine acıktım. Mama ver bana. Mama mama mama.
Al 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 sana mama al. Al ye. Al ye. Al sana mama. İstemediğin kadar mama. Bundan sonra bana mama falan deme.
Ay.
Ha yetti artık ya. Bıktım senin mamalarından.
Ya ne oluyor ki ya, Allah Allah, ben ne yaptım ya? Adam kafayı yedi herhalde.